Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çok fazla uzatmayacağım. Merhaba, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu benim konumuz. Bu saat artık inceleme videoları gelecek. Bu saatin çok büyük bir çerçevesi var. Çünkü çok yoruldum, o zaman biraz hızlı geçsin istiyorum. Öncelikle genel özellikler Android. Evet, söyleyeyim ki ben bir anneyim, babayım ya da. Ben burada evden dışarı çıktım oynamaya Ömer'le. Ömer benim arkadaşım. Çıktım. O zaman ne diyor biliyor musunuz? Annemlere kontrol et değil bu arada, ben kontrol et mi bilmiyorum ki. Ama kontrol et de olabilir yani ya. Ne fark eder? Ee, öncelikle ben ev dışarı çıktığımda benim canım evim Poyraz Ege benim canım benim benim canım evimden çıktı diye mesaj geliyor. Anne de babama da. Bu saat sayesinde ama bu saatte çıkmam gerekiyor. Ee, o yüzden işte böyle. Şimdi öncelikle saati kolundan çıkartacağım ve size göstereceğim. Ee, nasıl çıkarıyorduk? Ha, hatırladım. Şuradan. Saati çıkarmayı unuttum. Şuradan çekiyoruz. Hı, çıktı. Şurada Q R kod vardı da ben de silindi. Çok az gözüküyor. Zaten ben Q R kodu oradan açmadım. Şöyle koyalım. Saatimiz önümüzde. Daha şarjımız ne kadarmış? altı idare eder. Önce bir dakika, nereye çekiyorum ben? Hı. Öncelikle arkadaşlar bir dakika, yanlış yapıyor sürekli. Şöyle bunu ışık tutmak istiyorum. Arkadaşlar saatimiz bu. Saati açtığımızda bakın böyle bir ekran bizi karşılıyor. Sonra böyle kişiler, sohbet ve size ee, bir özelliğinden bahsedeyim saatin. Şöyle şöyle en alta indiğimizde burada Yavuz B I L yazıyor. Yavuz Bil benim arkadaşımın bir telefonu yok. Onun da böyle bir saati var. Onunla beraber yan yana getirip saatlere bağlantı yaptık. Hatta arkadaşlar bu saatin Allah Yavuz sileceğim, Allah Allah Allah. Yavuz silmeyelim ya. Heh. Şöyle çıkalım buradan. Şöyle. Allah az daha. Az daha babaannemi siliyordum. Arkadaşlar bir sorun oldu.
Hı. Hiçbir şey silmiyor şuradan, korktum ya. Sürekli bazı kişileri siliyor ha. Ee, bununla görüntülü konuşma yapabiliyorsunuz. Kamerayı açabiliyorsunuz. Kamerayı hatta bir kere açtım. Ben fotoğraf çektim kendime. İlk fotoğrafımı da göstermeyeceğim. Daha önce, daha bayağı önceki videomda çektiğim, Allah yanlış gösteriyorsun. Bir fotoğrafım. Ya yine kapandı. Hı, açıldı. Bu. Bence havalı yani aga. Şöyle çıkalım. Buradan da. Ve şuradan adım sayırı var. Adım sayırını zaten ne olduğunu herkes biliyordur. Şöyle. Sağlıkla ilgili bir şey. Ama bakın benim profile. Neyse çık. Çıktık. Sonra bu saatte çoğu saatte olmayan bir eğlence var. Burada hesap makinesi. Aa, burada ben şimdi böyle istediğim gibi takılıyorum. Sonra ses değişiyor. Size bir şey yapayım mı? Lütfen kanalıma abone olun.
Lütfen kanalıma abone ol.
Şimdi izleyin. Bunu kaplumbağası yapacağım.
Lütfen kanalıma abone ol.
Bak. Şimdi kedi.
Lütfen kanalıma abone ol. Lütfen kanalıma abone ol.
Bakın. Sonra cep köstebeği var. Böyle köstebekler çıkıyor. Onlara vurmaya çalışacağız. Bakın işte böyle. Şimdi buradan da çıkalım. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ben tekrardan saatimi bir takalım. Ee, ben bence saatim gayet iyi bir saat. Ortalama bir saat. Hadi hayırlı işler. Kendinize iyi bakın kankalar. Bay bay kankalar.